Ice tea tüketmiyorum. Tüketilmesini de tavsiye etmiyorum. Kendi çocuğuma da neredeyse hiç tükettirmedim. Eve de almadım. Almayı tercih etmiyorum. Ice coffee de almıyorum. Hem çok pahalılar, çok daha önemlisi ailenizin gıda mühendisi olarak biliyorsunuz ben senelerdir, 12 senedir MakarnaLütfenCom size tertemiz gıdaları ulaştırmaya çalışan, aracısız ulaştırmaya çalışan bir internet sitesi ve Instagram adresi olarak da burada hem sizleri bilinçlendirmeye, bilgi fikir vermeye çalışıyoruz ve zaten size sorduğumda da Ice tea konusunda ne yapıyorsunuz diye sorduğumda da birçok insan eve almıyoruz, yapacaksak kendimiz yapıyoruz, o kadar şekerli içilmez dediniz. Son derece haklısınız. Bilinçli annelerimin, büyüklerimin, ebeveynlerimin ellerinden öpüyorum. Ellerinize sağlık. Ben de eve kesinlikle almayı tercih etmiyorum. Ice coffee de almıyorum. Hem çok pahalı hem de aşırı şekerli. Gerçekten ve gerçekten koladan daha az şeker içermiyor. Bazıları daha fazla şeker içebiliyor. Hatta görüyor ve arttırıyorum. Hazır limonatalar, özellikle Ramazan döneminde çok fazla ortaya çıkan hazır hoşaflar bile çok fazla ne yazık ki şeker içerebiliyor. Evet yazıyorlar renklendirici yok, koruyucu yok filan ama deli gibi aroma, deli gibi gereksiz katkı malzemeleri içeriyor. Koruyucu ve renklendirici içermiyor olması onun masum olduğu anlamına gelmez. Bu kadar şeker yüküyle ondan sonra bu çocuk neden yerinde durmuyor demeyin diyorum. Konu uzun. Hangilerini eve alıyorum? Olmazsa bir video çekerim ama sorularınız varsa Ice tea hakkında da alırım. Öpüyorum. Görüşmek üzere.